Merhaba arkadaşlar, Flash oyunda Amudi oynuyoruz bu- bugün. Amudi ben birkaç defa oynamıştım. Şimdi sizlere gösteriyorum arkadaşlar klasik modda. Şimdi böyle zıplıyoruz arkadaşlar. En uzun nereye zıplayabileceğiz? Üstte bir şey geliyor. Durdurmak için sadece boşluğa basabiliriz. Arkadaşlar benim bunlar rekorum ee, bir buçuk ne bir buçuğu ya? Ee, bin beş yüz gibi bir civarlarda. Ee, her yüz şeyde bir karakter açılıyor veya daha fazlasında. Bazen işte böyle hatalar veriyor oyun kendi kendine. İçinden geçiyor. Çok güzel oluyor benim içimde. Bak yine verdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar bu Amudi'de ilk karakterimiz böyle olacak. Ondan sonra siz her level atladığınızda yeni yeni karakterler açılmaya başlayacak. Oyun gittikçe zorlanıyor arkadaşlar. O kadar kolay kolay gibi deyip çok zorlaşıyor. Ee, bunu iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Tek kişi de oynayabiliyorsunuz. Ee, o farklı farklı karakterleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çok güzel bir oyun Amudi. Böyle koşuyorsunuz işte, kendinizi deniyorsunuz. En fazla nereye kadar hızlı, hızlılık ve beceri gerektiriyor arkadaşlar. Çeviklik. Gittikçe yerin altına iniyoruz. Neredeyse dört yüz metre oldu. Gittikçe inmemiz gerek. Böyle alt tuşuna basıp böyle taklatarak daha hızlı gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oo, aha. Gittikçe hızlandı galiba. Ne galiba, zaten öyle. Hadi. Evet arkadaşlar, gittikçe hızlanıyor. Kontrol edemiyorum neredeyse. O kadar hızlandı. Seviye de arttırdık. Karakter de açtık yine. İşte arkadaşlar Amudi böyle bir şey. Şimdilik size bunun incelemesini yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Sonra karakterlerin hepsini size göstereceğim. İlk baş bir biraz bir oynayalım. Açtığım karakterleri veya açamadıklarımı da göstermeye çalışırım. Bir daha oynarsak. Cidden arkadaşlar çok zorlandı. Elim ayağım titredi geçemeyeceğim diye.
Gittikçe daha hızlı geliyor üstüme doğru. Tak tak tak, kayıyoruz böyle. İyiymiş. Oo, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hadi arkadaşlar. Hadi ya, hadi kanka. Şey bin metreden sonra da e, yarış modu başlıyor işte, iki kişilik mod. E, işte karakterler açılıyor. Binden sonra herhalde iki yüzden sonra mı ne karakter veriyordu galiba veya yüzden sonra, bilmiyorum. Tam hatırlayamıyorum. Galiba yüzden sonra hala. yirmiye yakın galiba karakter olması gerek arkadaşlar. Yani benim bunu iki bine kadar götürmem gerek derken bin yüz elli dört metreden sonra düştük. Ee, ana menü diyoruz arkadaşlar. Şimdi size karakterleri göstereyim, açtığım karakterleri. Bunu açtım. Bu var. Bu takım elbiseli kardeşimiz var. Ondan sonra şu mavi takım elbise var. Sonra korsan var. Sonra ninja var. Asker var. Sonra Noel Baba var. Sonra bir tane çıplak var. Sonra bir tane uzaylı gibi sarı kafalı bir şey var. Sonra hayalet gibi bir şey var. Robot var. Diğer oyuncu kullanıyormuş arkadaşlar. Burada tavuk var. Burada dalgıç bir şey var. Burada ayı var. Bunları bin iki yüz metre sonra aşağı düştükten sonra bin iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli ve dört yüzden sonra ben hepsini açtım. İkinci oyuncuya geldiğimizde değiştirebiliyoruz buradan. Böyle basarak. Ee, ondan sonra oyun nasıl oynanır? Yanlışlıkla bastım. Oynarız. Yarışma modu diyor. Rakiple oynayabiliriz. Ama ben size birazcık daha klasik modda devam edeceğim. Siz kendiniz yarış moduyla oynarsınız arkadaşlar. Bakın karakterim değişti gördüğünüz üzere. Oyun amacı ne kadar... Bir dakika arkadaşlar, yanlış yere bastım. Oyun amacı en fazla kim yere düşebilir? Ee, biz bunu genelde kardeşimle oynuyorduk. Yani hep ben kazanıyordum daha doğrusu. O birazcık yavaş bastığından tuşlara ben hemen ilerleyebiliyordum arkadaşlar. Ee, oyun böyle bir şey, cidden güzel. Böyle yani yani bütün gün oynarsınız çok rahat. Ee, Daha başka oyunlar çekeceğim. Çekeceğim. yüz aboneden sonra, elli aboneden sonra bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Oyuncuya da güzel bir şey verebilirim. Ee, üç ay tatilde belki Call of Duty düşünürüm. Call of Duty olabilir. Ondan sonra Minecraft, sonra siz söyleyin. Ee, o korku oyunu olarak Cry yok, olmaz. Veya Outlast. Outlast çekebilirim arkadaşlar. O iyi. Veya bir tane oyun vardı arkadaşlar. Aklımda değil gibi adın, bir tane oyuncaklar bizi korkutmaya çalışıyordu. Güvenlik görevlisi ne tutmuştuk? Biz güvenlik görevlisiydik arkadaşlar. Onun ismini tam hatırlayamıyorum şimdi. Dilimin ucunda da. Ee, neydi? Five Nights at Freddy olması gerek galiba. Onu çekerim. Veya Outlast. Ee, ben Outlast çekmeyi istiyorum. Ee, şimdilik bir korku oyunu olarak Cry of Fear çekeceğim. Çünkü Outlast'tan birazcık gigabyte olarak daha düşük galiba. Ee, G T A'yı pek düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü yüz seksen liralık bir oyun, onu çekemem. Çok pahalı. Ee, onun yerine farklı farklı böyle G T A'ya benzer istediğiniz bir oyun söylerseniz çekerim. Yorumlarda belirtin bunları. Farklı oyunlar da söyleyebilirsiniz. Bunlara üç ay tatilden sonra başlayacağım. Ee, çünkü yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Onu da çekeceğim. O daha güzel olur onda. Biz bayağı konuşmaya dalmışız arkadaşlar. Bayağı indik galiba. Seviye de artıyor. sekiz yüze gelmişiz daha. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Ama Minecraft hala Minecraft gelecek. Siz sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Çekiliş yapacağım elli aboneden sonra. Ee, sadece e, ilk aboneye özel demeyeyim, ilk aboneye demişim işte. elli aboneye özel sadece bir oyun C D'si, yüz aboneye özel daha farklı şeyler de verebilirim. Evet arkadaşlar. Ee, burada öl-, öldük. dokuz yüz elli altı metre düşmüşüz. Video burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.